Merhaba gençler. Bugünkü konumuz da açıortay. Açıortaydan devam edeceğim. Açıortayda ilk bilmen gereken şey, açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir. Şimdi ne demek bu cümle? Önce ona bakıyoruz. Bakın kollarını uzattım. Bunlar açıortayın kolu. Yani açıortayın şu bitim noktaları var ya, onları uzatacaksın. B ve A. Sonra ortadan çektiğim açıortayın kollarına indirilen dikmeler, şu dikmelerin birbirine eşitliğini söyleyeceksin. Ve bizim için şurada ayırdıkları parçalar da birbirine eşit olmuş olacak. Hemen bu özelliğin uygulanışına geçiyorum. Bak açıortayımı vermiş. Bunun kolları neler? Uzat bak. Uzatamadık. Şu. Açıortayın kolu. Bak. Açıortayın kolu. Bunlara ne yapıyoruz? Dik indiriyoruz. O zaman buraya da dik indireceğim ben. Dik indirdiğinde de yüksekliğe 9 dediysen 9, 15, 12. Bu üçgen tanıdık geliyor olmalı sana. Şurası da 2. Ne istemiştin? AB'yi bak. AB burası aynı zamanda 2'ye eşit olmuş olacak. Peki. Birinci özelliğim oydu. İkinci özellik. Yani bunu özellik de diyemem aslında da yine özellik olarak vereceğim. Açıortayların kesim noktası bizim için iç teğet çemberimizin merkezi olacak. Üçgenin iç teğet çemberinin merkezini vererek sadece sana buradan çizilen çizginin açıortay olduğunu bile sorgulatır. Dikkat et. Gel hemen buraya bak. İç açıortayların kesim noktası. Bunu söylemiş zaten. O zaman hocam A'dan O'ya çizersem, B'den O'ya ve O'dan C'ye çizersem bunların hepsinin açıortay olduğunu ben söylüyorum. Hop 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 hop. Kalem yine isyanlarda. Böyle yapalım. Peki 6 ise 6, 10 ise 10. Çünkü bunlar birbirine eşitti az önce söyledik. 8 ise 8, çevre gelmiş oldu zaten. Ve açıortayın kollar bölü yollar oranı dediğim. Bakın açıortayın kolları bunlar. Yine uzattık açıortayı. Yollar dediğimiz kısımda şu X ve Y olacak. C'nin X'e oranı, B'nin Y'ye oranı olmuş olacak. Kollar bölü yollar oranı birbirine eşittir diyorum. Veya C'nin B'ye, X'in Y'ye oranı eşit olacak. Şimdi burada sana açıortayın uzunluğunu sorgulayabilir. Ben zannetmiyorum ki bunu böyle sınavda sorgulasın. Yani çok uç bir yer olmuş oluyor benim için. Kenarlar verilecek de burada açıortay içerideki çizginin uzunluğu verilmeyecek. Bunu sorgulayacak. Verirse eğer formülü verir diye düşünüyorum. Vermezse kolları çarp, eksi yolları çarp, bunun karekökünü almış ol. İspatını vermişiz orada. Bak kollar bölü yollar oranı 24'ün 6'ya oranı, 12'nin x oranı. Tabi orada beyin hızlı çözünce oraya 4 yazıyor tabi. 4 ise x buradan otomatik 3 olmuş olacak. Hemen gel burada da uygula. 10'u yukarıya atıyorum hocam. 10K kollar bölü yollardı. 6'yı 6K olarak atıyorum.
Peki ne istedin? DC kaçtır? Ben yine daldım soruya tabii. DC'yi istiyor benden. Bir de AB'nin AC'ye eşit olduğunu vermiş. AB dediğim 10K, AC dediğimde 10K olacaksa DC'ye 4K kaldı. Gelelim K'yı bulmaya sırada. Şurada bir dik üçgenimiz var. Sen bunu tanıyor musun? Bakalım istediğimiz bir üçgen oluyor mu? 16, 6K, 10K. O zaman 12, 16, 20 üçgeni desem evet 3, 4, 5'in katları. K2 geldi. K2 ise DC'miz de 8 oldu. Ve diğer soruya gel. AD'nin DB'ye oranı demiş. Burası D olacak, vermemişim. DH, HC'ye eşitmiş. O zaman bu da H olacak. Bunu da yazmamışız. Peki. Şimdi burada ne görüyorum? Bak yükseklik var. Ne var bir de orada? Kenar ortay var. Yükseklik, kenar ortay. Bunlar ne zaman oluyordu? Yak, yükseklik, açıortay, kenar ortay. Açıortayımız eksik diyorum. İkiz kenar üçgen olduğunda oluyordu. Peki büyük de açıortaya bakıyorsan sen bak 10 sa AC dediğim 10K olmuş olacak. 18 ise burada AB dediğin 18K mı olmuş olacak? Peki burası 18 ise şuraya 10K demiştik. AD de otomatikman 10K olacak. Geriye de 8K kalıyor. 10'un 8 oranına 5 bölü 4 gelmiş olacak. Evet, devam. B noktasına duran Hilal ok yönünde yürüyerek AB ve CD kenarlarının eşit uzaklıkta olan D noktasında duracaktır. Buna benzer bir soru çözmüştüm size, hatırlayın. Burada duracakmış. Eşit uzaklık ne demek demiştim size. Buradaki açıortaydır ki niye? D'nin AC'ye olan uzaklığı, D'nin AB'ye olan uzaklığı birbirine eşit. Ne zaman oluyordu bu? Açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşit oldu. İşte bunu bilmen gerekiyor soruda. Bilmezsen zaten gelmez. Üçgen şeklindeki bu yolda AB 30 birimmiş. AC 60 birimmiş. Peki. BC'de 72 ise Hilal kaç metre yürümelidir diyor bana. 30'u attım aşağıya K diye, 60'ı attım aşağıya 2K diye sadeleştirerek attım. 3K'nın ne olduğunu biliyorum ben. 72, K'da otomatikman 24 gelmiş olacak. Bak buraya gördün mü, muhteşem bir yeni nesil sorusu olabilir bu. Ve gelelim dış açıortaya. Dış açıortaylarımızda da şunu dış açıortay kuralını birazdan vereceğim. Burada da dış açıortayların kesim noktasına dış teğet çemberinin merkezi diyeceğiz biz. Bakın iki tane açıortay çizdiyse bunu açılarda çözmüştüm. Üçüncüyü de sen çizeceksin diyordum. Mutlaka açıortay olacaktı.
Şimdi bu dış açıortay kuralında birazcık iğrenç bir kural. Şu açıortayın tam ortadaki geçen çizgisi var ya, lütfen oraya bir elinizi getirin. Buradan sonra x'in y'ye oranı, buna New York diyen var, hilal diyen var, ne derseniz deyin, yeter ki kuralı öğrenin. Bakın hilale benziyor, görüyor musunuz? B'nin C'ye oranına. Ya da şurada küçük bir N harfi var. Buradan yandan yemiş Y diyorum ben ona, Y var. Şurada oluşturduğun şekil hilale benzeyecek. Dış açıortay kuralı. Gördün mü? X'in X artı A oranı, B'nin C oranı. Tabii ki bunun uzunluğu da yollar çarpımı eksi kollar çarpımı diyebilirsiniz. İspatını yine vermişim. Bak şimdi şuradan geliyorum. X'in bak ucundan başladım. Tamamına oranı Y harfini çizdim. X'in X artı 5'e oranı eşittir 2'nin 7'ye oranı. Bakın hilali tamamladık. 2'nin 7'ye oranı deyip buradan X'i buluyorum. Peki buraya geldim. Bundan ziyade 7. sorudan ziyade sana 8'i sorabilir. Niye? Bak buraya ne vermiş sana? 65 ile 50'yi vermiş. Hocam ne alaka? Kenarları da vermiş bir yandan. Nasıl çözeceğim bu soruyu? Uzatıyorsun. Allah Allah diyorsun. 65 bu. 50, 115, buraya da 65 mi kaldı? Ha. Dış açıortay vermiş. Dış açıortayın ortasındaki çizgiyi tutup yani açıortayla ne yapıyorduk elimizi? Önce bir AD'ye bir çizgi koluna, sonra tamamına. AD'nin tamamına oranı, AC'ye oranı, DC yazıyordum aslında. DC'ye oranı, AC'ye oranı pardon. Eşittir. 2'nin bakın Y, N harfini tamamlıyorum. 2'nin 3'e oranı. AD'ye 2K dedik. O zaman DC, AC'nin tamamı 3K gelebilmesi için K olacak. Cevabımız da 2. 9. sorumuz. Ne istiyor burada bizden? ABC bir üçgen demiş. CD açıortay olduğunu, dış açıortayı vermiş bize. Tamam. AE'nin EC'ye eşitliğini vermiş. Muhtemelen şurası E. Bütün harfleri unutmuşum bu derste. BD 30. Tamam. Şuraya A dersem buraya da 30 eksi A diyebilirim. Tamamı 30'muş. Ne istiyorsun benden? AB kaçtır? Peki. Şimdi şöyle bir şey gördüm ben hemen. 90'dan inmişim. İki eşit parçaya ayırmışım. O zaman ben bunlara A diyebilirim. Muhteşem üçlü. A dediğim için BE'ye. Şimdi dış açıortay kuralına bak, dikkat et. Dış açıortayımın olduğu yerde elimizi getirdik. 30 eksi A'nın tamamına oranı, hocam Y'yi tamamladın. Evet. 30 eksi A'nın tamamına oranı eşittir. Burada N harfi çizeceğim. A'nın 6 oranı, gördünüz mü? Her şekilde ben o hilali bulmaya çalışacağım. Ne dedik? A'nın 6 oranı. Sadeleştir 5. 30 eksi A eşittir 5A ise A buradan 5 mi gelmiş oldu? 6 A 30 ise evet A 5. 5 5 10.
Hipotenüsümüz 10, 6, x'ine de 8'i yapıştırabilirsin. Şu bomba kuralımızı unutmayacaksın. AA dedim, BB dedim buraya. Hop hocam iç açıortay ve dış açıortay varsa burada bilmen gereken şey 90 derece, unutma. Evet bak 90 dereceyi yazmış sana, soruyu senden çözmeni istiyor. Bunu uzatacaksın. Hocam diyeceksin burada da o zaman bir dış açıortay var. İşte bunu her zaman söylemez. Sen bileceksin. O 90'ı çizdikten sonrasını sen getireceksin. Önce iç açıortay uygularsam 3'ü sadeleştirdim. Buraya attım K diye. 3'e böldüm. 2K diye koluna attım. Şimdi dış açıortay uyguluyorum burada. Dış açıortayın koluna kadar getiriyoruz önce. X'in tamamına oranı, x artı 9'a oranı eşittir K'nın 2K'ya oranı. Bakın her zaman çizdiğim şekil hilale benzeyecek. Buradan 2x eşittir x artı 9, x'imiz de 9 gelmiş olacak. Peki devam. 90 45 ne yapayım burada uzatayım. 45 derece olduğunu bileyim. Aa, dış açıortay varmış. Evet, bunu söyleyebilirsin burada. Peki ne diyor? Alan ACE kaçtır diyor bize. Dış açıortay kuralını yapalım o zaman. Şurada bir Y çiziyorum. EC'nin EB'ye oranı. EC'nin EB'ye oranı. Burada 2'nin 6'ya oranı olacak hocam. Evet. 2'nin 6 oranı yani 1 bölü 3 gelecek. Ben EC'ye K dersem tamam 3K olacağından dolayı burası 2K geliyor ki. Şimdi bir önceki öğrendiğimiz konuyla bilgilerimizi birleştirelim. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanlar oranı tabanlar oranıydı. Yaz buraya S'i. K'da S ise 2K'da 2S''tir. 2S'in alanını biliyorum ben. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den. Giderse S eşittir 3 mü gelmiş olacak? Doğru mu yaptık? 6 kere 2 12. Evet. 2S eşit olmuş oldu. O zaman 6 çarpı 2 bölü 2 dedik. Bunlar giderse S'imiz 3 geliyor. Doğru. Evet. Alan AC'miz 3 olacak. Burada yanlış yapmışım. Peki. ABC üçgeni şeklindeki kağıdı BC kenarı üzerinde D noktası işaretlenen kağıdı AD boyunca böyle BC'de bir tane D işaretlemiş. Katladığında B noktası AC üzerindeki E noktasına geliyor. Yani bu B noktası şuraya denk geliyormuş bizim için. Şekilde verilen kenar uzunluklarına göre AB 24 ise bakın neresinin de 24 olması lazım. Bunun tamamı şurası 16 ise otomatikman buraya da 8 gelmiş olacak. Şekilde verilen kenar uzunluklarına göre alan ABC bölü DCE kaçtır diyor bize.
Şimdi yine şuranın açıortay olduğunu söylememişim. Niye? Katlama yeri çünkü. Tak, burayı böyle katladığınızda açılar birbirine eşit olmuş olacak. Peki 8'e S desem alanına 16'da 2S mi olmuş olacak? Şimdi açıortay olduğunu söylediysem 24'ü 8'e bölersem BD'ye ben 3K dersem 16'yı 2'ye bölersem buna da 2K diyeceğim. 2K'da 2S ise 3K'da 3S olmuş olacak. Alan ABC 5S, alan DC S'ten 5 gelecek oranımız. Kolaj yapacak olan Ramazan ABC üçgeni şeklindeki kağıdı kesiyor. Sarı kağıdın AD doğrusuna göre simetriği, buna göre simetriği ABD üçgenidir. O zaman otomatikman hocam şu buna eşittir. Bunlar açıortaydır. Bunlar da birbirine şöyle eşittir. Peki şunlar da eşit oldu hatta. DE doğrusu boyunca simetri neyin? EDF üçgenidir. ABC üçgeni şeklindeki kağıdın. Tamam. Peki. Şimdi ED o zaman kırmızıyla bir göstereyim onu size. Şu. Sarının ED'ye göre simetri diyor. Burası noktalı açıysa o olmadı kırmızı. Patlattık. Yeşil görünürsün herhalde şunun üzerinde. O zaman şunlar bakın kapattığımızda üst üste gelecek. Şu da şöyle eşit. Buradakiler de birbirine eşit olmuş olacak. Şunu çizgili gösterdiysem o zaman. Şu şuna eşitse evet bu da kapattığımda bu da çizgili olmuş olacak. Tamam. DE doğrusuna göre simetriği de EDF üçgenidir demiş bize. Bu da tamam. ACB açısının ölçüsü. ACB açısının ölçüsü. Burası. 10 derece ise BAD açısının ölçüsü nedir diyor bize. Şimdi o zaman harf mi vererek gidelim biz şimdi bunlara? Ya da hiç harfi karıştırmayıp nereden gidelim? Ha, şuradaki açıların hepsinin eşit olduğunu gördük mü simetriden dolayı? 60, 60, 60. Bakın buraya göre simetri demişti. Şu açılara eşit demiştim. ED'ye göre simetri demişti. O zaman ben de bunlara eşit demiştim. Üçü de birbirine eşit geldi bu açıların. 60 ise şimdi şunu kullanabilirim. 10 ile bu 60'ın toplamı da şurası 70 olacak. Hocam burası 70 simetri ise bu da 70 olacak. Ne istiyordun? BAD'yi 70, 60 daha 130 mu gelmiş olacak? Evet. 130 ise buraya kaç kaldı? BAD açısına 50 kalmış oluyor. Evet, o zaman bunu 50 yapalım. Şimdi ABC üçgenin iç bölgesine alınan bir K noktasının üçgenin kenarlarına olan uzaklıkları eşittir. Peki ABC üçgeni istiyorsun benden. Çizelim. BKC, onu söylememişiz. Şöyle ABC üçgeni.
Üçgen içerisinde alınan bir K noktasının ne dedin? AK 8 birim. Üçgenin kenarlarına olan uzaklıkları eşittir diyor. Şöyleymiş. Kenarlarına olan uzaklıklar eşitse uzaklık dediğimiz dik uzaklık alacaksınız. Burası açıortayların kesim noktasıdır derim hemen. Şöyle. Peki. BKC açısının ölçüsü 150 verilmiş bize. Şunlar da açıortay demiştik. Şuna da açıortay diyorum ben. Şuraya 150 dedi bize. Tamam. Ne istiyorsun? İç teğet çemberinin yarıçapının uzunluğu. O dik indirdiklerimizi bulacağız. Şimdi şuraya A dedim. B dedim. A artı B'nin buradan kaç olduğunu biliyoruz. Biz 30 mu? Şuraya da A dedik. B dedik. O zaman 2A artı 2B 60 geldi. Tepedeki açıda bizim için 120 mi olmuş oldu? 120 açıortay olduğu için iki eş parça ayırıyorum. 60, 60. Sonra biter. 90'ın karşısı 8 ise burada 30'un karşısı 4 gelecek. 60'ın karşısı da 4 kök 3 olmuş olacak gençler. Büyük kağıda çizin siz birazcık daha net görebilirsiniz. Ne istiyorsun? ABC dış teğet çemberinin merkezi K noktası, dış açıortayların kesim noktası dedik. AB uzunluğu kaç birimdir diyor bize. Dış açıortaysa şurada bir açıortayımız var hocam. Dış açıortaysa şunu da çiziyorum. Şuradaki de bir açıortay. Tek bildiğim bir şey var benim şu an. Açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir diyebilirim. Bu diki attım. Bu diki de atarım. Burası 2 birimse bu da 2 birim. Ve buna da 2 kaldı. Otomatikman bu 2 ise şuradaki diki de atarım. O da 2'dir. Sonra dış teğet çemberinin merkezi demiştik ki 3. açıortayımı çizmedim ben. 3. açıortayı da çizmek istiyorum. Şöyle çizseydim. Şuradan K'ya birleştiriyorum. Bakın şimdi bu da açıortay değil mi? Noktalı gösterelim bunları da. Bunun koluna indirilen dikme 7 birim. Bunun koluna indirilen dikme de 7 birim olacağı için AB'ye de 5 gelmiş olacak. Evet. Gelelim bir diğer soruya. ABC K açıortayların kesim noktası. AB paraleldir KD'ye. Tamam. AC de K'ye paralel. BC 25 ise cevap 25'tir gençler. Bu soru çok klasik bir soru. Niye? Bir kere dinleyin. Sonra zaten siz de otomatikman cevap verirsiniz. Şimdi B'den K'ya birleştirdiğim benim için nedir hocam? Açıortaydır. Doğru mu? Açıortaysa bakın şurada bir paralelliğim var mı? O zaman bir Z kuralımız var burada. Şimdi ben bu kenara A dersem bu da A olacak. Aynı şeyi şimdi izle diğer taraf için yapacağım. Şimdi yazamadım. Diğerinde de yine K ile C'yi birleştirdiğim zaman açıortay olmuş olacak. O zaman bu da yine Z kuralından bu şekilde gelecek. B, B.
BC'nin 25 olduğunu vermiş. Bakın 25 eksi A eksi B kaldı DE'ye de. Şimdi bana bu üçgenin çevresini soruyor. A'lar B'ler gitmez mi topladığım zaman? Gitti. Cevabımız 25. 17'deyiz. Dik üçgen AB AC 36'ymış. Toplamları 36 vermişsin. Peki alan ABC 72 vermişsin. BD X kaç santimdir diyorsun bize. Şimdi sadece bu geldi aklıma şu an. <laughs> Niyeyse yapasım geldi. Açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir dedim. Sonra şuraya A dersem dedim. Bu da A'dır. Bir şey vermişti şurada. AB'ye A dedim. AC'ye 36 eksi A demem lazımdı. A'yı buraya yazdıysam 36 eksi 2A mı demem lazım o zaman? Buraya da. Bakayım. 36 eksi A. Evet tamam. Oldu Allah'a. Alanı nasıl bulurum? Şimdi alan taban çarpı yükseklik bölü 2 var. Böyle rastgele gidiyormuşum gibi geliyor da umarım gelir buradan. Taban çarpı yükseklik bölü 2. A çarpı x bölü 2'den 2 tane var hatta hocam. Şuradaki üçgeni de alırsam 2 tane olmuş olacak. Şurasıyla birlikte. Artı bir de şunu alırsam 36 eksi 2A çarpı yükseklik bölü 2. Aslında şu en başından da gidebilir miymişiz şuradan tabandan? Bunun tabanı 36 eksi A değil mi gençler? 36 eksi A çarpı yükseklik bölü 2. Az önce yazdığımdan da geliyor da bunu da bir yapmak istedim. A çarpı x bölü 2. Neymiş? 72. Zaten bakın AX bölü 2'ler gidiyor. 36 x bölü 2 72 ise şuradan ne kaldı? 2 x eşittir 4 gelmiş olacak buradan. Evet buradan da geliyormuş. İster buradan git, ister yukarıdan git. Ben aşağıda biraz uzattığım için bundan yaptım. O halde devam 19. soruda. BAD açısıyla DAC açısının iki katını topladığında 180 oluyormuş. O zaman ben buraya A desem, şuraya B desem, bunun iki katını topladığımda 180 oluyorsa bunu uzattığım anda dikkat, bunun da B olması lazım. O zaman hocam bu dış açıortay oldu dersin. Alan ADC istiyor. ABD'nin alanı bana 24 olarak vermiş. Peki dış açıortay kuralını uyguladığında CD'nin CB'ye oranı 2'nin 3'e oranı olacaktı. Doğru mudur? Buraya 2K dersem buna da K kalmış oluyor. K da 24 alan 2K da 48 gelmiş olacak. Bana da zaten orayı sordum. Devam. AB ve AC kenarlarının uzaklıkları eşittir diyor. Neyin? D noktasının. Peki ne demek bu? Şuradan dik attığında, buradan dik attığında eşitse buradakiler açıortaydır demek oluyor.
Şekilde verilenlere göre taralı alan nedir demiş bize. O zaman bunun da açıortay olduğunu söylediysem ben üçgende açılardan hatırla. Tepedeki açının yarısı artı 90. Çünkü buraya geniş açı diyorduk. O halde burası 120 geldi. 4 kök 3, iki kenar belli. Bir açı belli ise alan sin teoreminden bulunuyordu. Bunu da sin 60 alırsan kök 3 bölü 2'ye yapıştırırsın yerine cevap gelir. 21. Alan AD, BDE neredesin? BDE, DEC'nin 5 katıymış. Yazdım hemen. 5S K'ya 5K'yı da yapıştırdım hemen. Burada açıortayı gördüm çünkü. AC 20, AB 12. AB 12, AC hop tamamı 20'ymiş. Ne istiyorsun bizden şimdi? BDC'nin neredesin? BDC'nin yani tamamının alanı nedir diyor bize. Nasıl yapalım bunu da? Şu kollar bölü yolları kullanayım. Bakalım bir şeyler gelir belki. K ise buraya A diyeceğim. 5K ise 5A diyeceğim. O halde buraya da 20 eksi A kalmış olacak. Tamam. Şu üçgen tanıdık bir üçgen mi? 4 versek 12, 16, 20. Evet sağladı. O zaman A 4'müş. Ne istiyorsun şimdi bizden? Alan. BDC tamamının alanıydı değil mi? Tabanımız bakın geniş açı üçgen A. Yüksekliğimiz dışarıda. 12 çarpı 4 bölü 2'den 24 gelecek. Devam gençler. Alan ADC nedir demiş bize şurası. Bunun alanını bulurken iki sayı görüyorsanız alanda çarpın 2'ye bölün diyorum. Kesinlikle doğru çıkıyor eğer üçgende alan sorusu ise. Burada araya sinüs teoremi girecek. 5 çarpı 4 kök 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı sin 45. İspatını yapmak zorunda değilsin. Buraya A diyorsun aslında. Bütün üçgenin alanını bulup şuradaki üçgenin alanını çıkarttığında geliyor cevap. Ama gerek yok. Direkt iki sayının çarpımı sin 45 çarpı 1 bölü 2 diyebilirsiniz. Böyle kısa kısa şeyler söylüyorum arada size. Ben yapıyorum, siz de yapın. DA KA ise DB 2A imiş. Onu vermiş bize. AD'ye K dersek, ya da A demiştim zaten. AC'de A artı 9 olmuş olacak bizim için. ABC üçgeninin çevresi kaç birimdir diyor. K iç açıortayların kesim noktası. Şurası açıortay olacakmış bizim için. Açıortaysa hocam kollarına indirilen dikmeler birbirine eşittir deyip şu diki indirebilirsin. Şuraya A diyebiliriz. O zaman buraya da 9 kalacak. Otomatikmen bu da açıortaydır. 3 açıortay bir yerde kesiyor. 90 sa şuradan indirdiğimde şöyle olsun. 9. 2A ise 2A. Tanıyor muyuz bakalım üçgeni? 3A, 2A artı 9. Bu da A artı 9. Tanıdık bir üçgen mi?
Kaç verelim? 3'ün katı 3 versek 3, 9, 12, 15 olsun lütfen. Evet oldu. 9, 12, 15 olsun. Neden 3 geldi <laughs> hocam aklıma? Şurada 3'ün katını ne verebilirim diye başladım aslında. O zaman 9, 12, 15 olmuş oldu. Peki buraya geldik şimdi. AK'yı 5 kök 2 olarak vermiş. MBDK açısını soruyor bu sefer bize. BDK yani şu açıyı mı istiyorsun bizden? Bu nedir böyle paralellik mi vermiş burada? DK 10 birim diye vermiş. Evet şurayı da 5 kök 2 olarak veriyor bana. Evet açıortayların kesim noktası K bizim için iç teğet çemberinin merkezi. Burada ne yapsam ki ben şimdi? Şöyle açıortayın kollarına dikler atasım geliyor benim. Şu diklikler birbirine eşit olacak çünkü. Şöyle. Şuraya 5 diyebiliriz. Buraya da 5 diyebiliriz. Bir dakika. Nasıl söyledik hemen onu? 45 45 dedim. O yüzden 5 5 dedik. Çünkü 45 45 bölecek zaten burada. Şu attığım dik de 45'te. Bir de açıortaylar kesişiyorsa şurada bakın. Şuradaki bizim için geniş açıydı. Hatırlayın az önce çözdüm yine o kuralı. 135 derece gelmiş olacak bu kısım. Benim neye ihtiyacım var? Şuraya ihtiyacım var. BBK'yı soruyordu. BBK yani şu kısmı mı istiyordu bizden? Bu da 90 derece. Tamam. Ne, bu 90'ın karşısı 10'sa neyin karşısı 5'tir? 30'un. Şurası 30 geldiyse tamamlayan açısı 150 gelecek. Boşuna içeriye girmişim ben. Direkt şuradan özel üçgenlerden geliyormuş. Evet, son sorumuz gençler. Şekildeki düzenekte bazı yerleri harflendirilen çiviler birim karelerin üzerinde bulunmaktadır diyor. Yani bir ucunu A çivisinde bulunan doğrusal bir gergin lastiğin diğer ucunu K, L, M, N, O'dan birine takarsa dış açıortay olur demiş. A, B, C üçgenindeyiz bu arada gençler. Şunu da çizeyim tam düzgün görünsün. A, B, C üçgeni. Kenarlarımıza bir bakalım. 3 birim burada var. 4 birim burada var. 5 birim de burası. O zaman ben şöyle uzattım. Nereye geleceğini bilmiyorum. Bakın rastgele çizdim. Şöyle. Şurada bir açıortayımız olacakmış bizim. Nasıl başlıyorduk açıortayın ucundan? Şuradaki kısmın x'in x artı 4'e oranı diyorduk. Şöyle y harfini çizdik. 3'ün 5'e oranı deyip de hilalimizi çiziyorduk. 5x eşittir 3x artı 4 kere 3'ten 12. 2x 12 ise x eşittir 6 olması lazım. 6 birim sayıyorum o zaman ben de. Cevap geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam M noktasında olmuş oluyor. Bu kadar da açıortay gençler. Açıortay en baba yerlerden bir tanesi. Benzerlik gibi düşünebilirsin. Garanti sorun var buradan, haberin olsun. Dörtgenlerin içinde de çıkar. İyi çalışmalar.